Selamlar hepinize. L C K altıncı ve yedinci hafta karnesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz e, maç gün sayısı azaldığı için takımları haftalık değerlendirirken sıkıntı çıkmaması açısından, çünkü bazen takımlar bir maç yapmış oluyorlar o hafta. İki haftada bire düşürüyoruz biliyorsunuz son e, haftalarında L C K'yi. E, ki bu da öyle bir karne olacak. altı ve yedinci haftanın ortak karnesi. Tabii ne oldu? E, D R X playoff dışında kaldı. Onların playoff dışında kalması garanti. Playoff potası biraz netleşti gibi. Afreeca Freecs'in iki galibiyet fazlası var. Önümüzde beş maç var ve iki galibiyet önemli bir fark alttakilerle arasında. Aynı zamanda tepedeki birinciliğinden de oldu Gen G, kaybettiği iki maç yüzünden diyelim ve başlayalım değerlendirmemize. İlk serimiz geçen haftanın Perşembe günü serisi K T Rolster ve T bir arasında oynandı. T bir tarafından e, oturmuş kadro diyelim. Zaten bir koç değişikliği falan da vardı. Az koçlarını gönderdiler. E, diğer kalan koçlarla devam ediyorlar ve E, onlar e, Oner ve Gumayushi ile oynamaya karar verdiler. Yani Canna, Oner, Faker, Gumayushi ve Keria kadrosuyla oynamaya karar verdiler. E, bayağı da net bir seriyle başladılar. Oner iki maçı da çok dominant bir şekilde kontrol etti K T Rolster'a karşı ve galibiyeti aldı. T bir tarafı kötü gidişattan da kurtuldular. E, ikinci serimiz Perşembe gününün ikinci serisi Nongshim Red Force ve Damwon Kia arasında oynandı. Bayağı yakın, bayağı çekişmeli bir maçtı aslında. E, biraz bir noktadan sonra Gori'nin savaşlardaki etkisini kısmayı başaramadı Damwon Kia tarafı. E, çok yalnız kaldı Showmaker ona cevap verme konusunda ama Gori yalnız değildi. Onun takım arkadaşları vardı. Rich fayda sağlıyordu. Deokdam fayda sağlıyordu. Ki Nongshim Red Force bir sıfırla seriye başladı. İkinci maçta Damwon Kia e, daha haritayı kontrol etmek odaklı bir oyun oynadı. Özellikle üst koridordan çok büyük avantaj sağladılar. Zaten oraya da yatırım da oraya yapılacağı belliydi. T F J ikilisinden. E, nitekim oradan istediği üstünlüğü de aldı Damwon Kia tarafı. Üçüncü karşılaşmada e, çok daha kontrollü alan taraf Nongshim Red Force'tu. E, zaten bu e, maçlarda da göreceksiniz, inanılmaz bir Ryze popülerliği var tekrardan. E, özellikle Faker ve Gori'ye çok yaramış durumda. Bu ikisi de çok iyi maçlar oynadılar Ryze'la. Hatta bir de Fate'e. Fate de çok iyi maçlar oynadı Ryze'la. E, zaten Koreliler çok sever. Yani Faker var bir kere, yani herkes doğal olarak seviyor. E, bir de iyi bir dönemden geçen Nongshim Red Force, Deokdam'ın çok iyi performansı. Muazzam bir maç oynadı Deokdam bu maçta. E, ve galibiyete ulaştı. Damwon'u bir kez daha yenmeyi başardılar. Cuma gününün ilk serisi Fredit Brion ve Afreeca Freecs arasında oynandı. Afreeca Freecs'in klasik problemleri hep devam ediyor. Hep de devam edecek. E, Kiin dövdü, dövdü, dövemediler. Olmuyor. E, yine bir önceki aslında bir önceki sezon ilk yarısındaki Fredit Brion serisinde de Afreeca Freecs çok zorlanmıştı Fredit Brion'a karşı. Yine Hoya bir şekilde hayatta kalmayı başarmıştı ve onu cezalandıramamıştı Afreeca Freecs. Nitekim bu maçta da öyle oldu. E, bu seride de öyle oldu hatta. İkinci maçta da aynı şeyler yaşandı.
Fredit Brion e, Afrika'yı nasıl yeneceğini çözmüş durumda ve galibiyete ulaştılar. İkinci serimiz Cuma gününün ikinci serisi Liiv Sandbox ve D R X arasında oynandı. Liiv Sandbox'ta e, özellikle Fate ve Prince çok formda ki Prince'in bu form tutuşuna Effort da ayak uydurmuş durumda. Alt koridordan çoğu maçta üstünlük alarak çıkabiliyor Liiv Sandbox tarafı. E, ve onlar için çok büyük bir artı çünkü haritanın üst tarafında bir istikrarsızlık problemleri var e, Summit ve Croco'da. Ama onların da iyi oynadıkları maçlara denk geldiği zaman e, bu serideki gibi görece kolay seriler kazanabiliyorlar. Bu maçta ikinci maçta Taeyun biraz direnç gösterdi D R X tarafında ki orta koridorda da Jet oynuyor. E, onlar da Solkay'ı akademi takımına gönderdiler. E, D R X'te kötü gidişat sürüyor zaten. Daha önce de belirtmiştim ben bu takımın sezonu böyle, yani gelecek sezonu bu şekilde beşliği devam edeceğini düşünmüyorum diye. E, altıncı haftanın cumartesi günü Gen G ve Hanwha Life serisiyle başladık. E, yine bir kadro değişikliği silsilesi başladı Hanwha Life'da. E, tekrardan Morgan üst koridora geldi. Sonra işte Arthur'un yerine e, öbür jungler'ı falan oynatmaya başladılar. Ama Johan'ı değil, öbür jungler'ı. E, yani ortalık karışmış durumda yine. Gen G ilk maçı kolay bir galibiyetle kazandı. İkinci maçta Johan geldi. E, sonrasında Johan da çıkacak. Başka öbür bir jungler'ları daha var, akademiden çektiler. O da girmeye başlayacak falan. Garip bir takım ya gerçekten Hanwha Life. Bu maçta özellikle Chovy inanılmaz bir maç oynadı. E, Gen G tarafında da işleri iyi gitmiyor. Çünkü hani bu maçı bir şekilde kurtardılar. Bu seriyi bir şekilde kurtardılar ama e, Gen G tarafında acayip bir tekrardan Azir'e dönüşler var. Bu arada yani şu serinin son karşılaşmasının yine Rascal'ın Lee Sin alabilmiş olmasına borçlular. E, gerçekten acayip iyi bir Lee Sin oyuncusu Rascal ve her Lee Sin aldığında maçlara inanılmaz baskı kuruyor. Çok net de hissettiriyor. Bu seriyi kurtardılar ama kalanını kurtaramadı Gen G tarafı ve sürekli bir Azir'e mazire geri dönüş var. Beni ayar etmeye başladılar. Sevmiyorum Gen G'yi izlemeyi. İkinci serimiz T bir ve Damwon arasında oynanan ilk maçı inanılmaz stomp attı Damwon. Ee, ben açıkçası bu kadar stomp atmalarını beklemedim. Çok agresif ve aktif bir e, Zac oyunu vardı ki Zac aslında L P L'de de bir iki maç galiba bir, iki maçta gördük. Bir tane S O F M oynadı, bir tane Kars oynadı yanlış hatırlamıyorsam. İkinciyi yanlış hatırlayabilirim ama bir tane S O F M'in oynadığını hatırlıyorum. Ee, orada da aslında benzer maçlar görmüştük. Canyon gibi onlar da çok agresif ve hızlı maçlar oynamışlardı. Benim için açıkçası biraz sürpriz. Ee, Zac'le oynayıp başarıya ulaşabilmiş olmaları. Ama e, karşısında onu sürekli ormanda rahat, girip rahatsız edebilecek Lee Sin gibi bir şampiyon olmadığı için belki de e, rahat ettiğini söyleyebiliriz Damwon'un bu noktalarda. İkinci karşılaşmamız oldukça uzun süren e, ve açıkçası Damwon'un da biraz e, yani Damwon zaten sıkıntılı bir sezon geçiriyor. E, biraz outscale oldukları bir maçtı diyebiliriz buna. Ki ellerinde Aphelios Ornn varken outscale oldular. Düşünün durumu. E, ama tabii yani Jinx'in daha çok menzili var. Jayce'in daha çok menzili var. Biraz doğal oldu. Zor bir maçtı ama. Kolay kazanmadı T bir tarafı. Fakat üçüncü maçı çok kolay kazandılar. Yani Keria şov ötesi bir şeyler oynadı.
Çok acayip bir maçtı. Sezonun en iyi e, bireysel performanslarından biriydi. E, ya her şeyi yaptı Keria. Her yeri dövdü. Herkesi kesti. Haritadaki herkes Keria'dan korkar hale gelmişti. Öyle acayip bir maç oynadı. İzlemeyenler varsa da tavsiye ederiz. Şurada linki var. Pazar gününün ilk karşılaşması Fredit Brion ve D R X arasında oynandı. Fredit Brion onlar da biraz eski silahlarından e, Lilia'ya döndüler. Umti bayağı iyi bir Lilia oyuncusu. O rahat ettiği zaman zaten çok değişiyor olaylar e, Fredit Brion adına. Yani maçın gidişatını da çok değiştirebiliyorlar. İkinci maç aslında oldukça yakın bir maçtı. Biraz iki dövüşçünün kontrolünü sağlamakta zorlandı diyebilirim. Doğru bir cümle bu oldu sanırım. E, D R X adına, e, Fredit Brion adına. İki dövüşçü yani Lee Sin ve Nocturne biraz onların hareketliliğini kontrol etmekte zorlandılar. Biraz da alt koridordan avantaj verdikten sonra zaten orta oyun çok güçlü bir kompozisyondu D R X'inki ve kazanmayı başardı. Üçüncü karşılaşma e, özellikle Umti ve alt koridor, yani Umti de gitti zaten alt koridorundan beslendi aslında bolca. E, çok fazla kitle kontrolleri vardı. Umti'nin de çok, yani Diana'nın aslında çok rahat edeceği e, koridorlardı bunlar. Bol bol C C olan. Çünkü Diana otomatik saldırısıyla da hasar veren bir büyücü. E, iyi bir maç oynadı alt koridorda Umti'de ve maçı kazanmayı başardı Fredit Brion. Günün son karşılaşması, altıncı haftanın da son karşılaşması Nongshim Red Force ve K T Rolster arasında oynandı. E, bir tane de Blank oynamıştık. Ama ben Carson'da oynadığını hatırlıyorum ya. Carson'da oynadığını hatırlıyorum. Neyse bu maç e, bayağı bot lane'den koptu zaten. Çok bir şey olmadı oyunda. E, erken aşamalarda Peanut bir iki tane skor da çıkarmayı başardı. Biraz yani aktif olmaya çalıştığı bir maçtı ama genelde alt koridordan koptu. Ki zaten iki ikileri e, baskı altına alarak oynadılar. Yuumi tercihinden de verim aldı açıkçası. Nongshim Red Force tarafı. Bu arada solo queue'da da denk geldim. Yuumi Ziggs'e karşı kullanabileceğiniz iyi şampiyonlardan bir tanesi. Tavsiye ederim. Ziggs'e oyna, yani Ziggs'e karşı oynamakta zorlanıyorsanız Yuumi'yi kullanmanızı kullanabileceğinizi tavsiye ederim. Nongshim Red Force K T Rolster ikinci maçı. E, bu maçta da herkesi kesen bir Gori vardı. Yani sürekli kill alıyordu. Sürekli ama yani. Maçta sürekli kill vardı. Zaten acayip fight olan bir maçta. Sürekli bu fightlardan da üstün çıkmayı başardı Nongshim Red Force tarafı ve ikinci galibiyetlerini aldılar altıncı haftada. yedinci haftaya geçelim. Liiv Sandbox ve Gen G serisiyle başladık. E, bayağı iyi bir maç oynandı E, Liiv Sandbox tarafından. Özellikle Fate e, Gen G'yi bayağı baskı altına aldı. Bu arada Gen G'de de bu maça gelirken Youngjae ormanda düşünüldü. Ee, öncesindeki antrenmanlarda Clid'den daha iyi performans gösterdiğini söylüyorlar. Fakat şöyle bir şey var. Sezonun böyle önemli bir noktasına gelmişken, sezonun sonuna gelmişken ve birincilik yarışında önemli bir sıradayken, hatta birinciyken bu noktaya gelirken böyle bir maç oyna... Yani bu, bu çok troll bir değişiklik bence. E, çünkü Clid hazırdı, oynamaya da hazırdı, zaten oynuyordu da. Belki başka bir problem vardı bilmiyoruz ama açıklama bu yönde. E, Youngjae'yi ateşe attılar açıkçası.
Ve çok baskı altına alındı. Yani şu İrelia'ya hiçbir şey yapamadılar maç boyunca. Maç boyunca hiçbir şey yapamadılar. Fate Gül'ü oynuyor, oyun oynadı açıkçası. E, ikinci maçta biraz daha e, Gen G'nin eski stil oyunlarından bir tanesini gördük. İşte Azir'den bahsetmiştim az önce. Azir'in yerine bir, bu maçta Orianna'ları vardı. Ama çok eski stil aslında demode diyebileceğimiz bir kompozisyonu. Tamamen de takım savaşı odaklı oynayarak aslında kazanmayı başardı Gen G tarafı. Halbuki bu maçta alt koridorda acayip bir baskı altında da kalmışlardı. Prince çok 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 iyi durumdaydı. Zaten iyi bir sezon geçiriyor. E, takıma da fayda sağlıyor ama o takım savaşlarındaki becerisini yabana atmamak lazım Gen G'nin. Yani late game'de inanılmaz iyi takım savaşı yapan bir takım olduğunu söyleyelim. Bir sonraki serilerinde göreceğiz. Orada da Afrika'ya yeniliyorlar ama orada da Afrika'da ecel telleri döktü yani. Serinin üçüncü karşılaşması e, Liiv Sandbox ve Gen G'nin üçüncü karşılaşması. Her yerde öyle bir dayak yediler ki Rascal'ın iyisini bile yetmedi. Bu arada Rascal yine e, bir şeyler yapabilecek gibi duruyordu maçta. İşleri değiştirebilecek gibi duruyordu. Ama o bile yetmedi bu maçta ve Liiv Sandbox galibiyetle ayrıldı. Günün ikinci karşılaşması, Perşembenin ikinci karşılaşması T bir ve Afrika arasında oynandı. E, T bir'ın formu devam ediyordu. Oner ve Gumayushi'nin eklenmesiyle ve özellikle yine Oner çok iyi bir e, maç oynadı. Ve Afrika'ya karşı galip geldiler. Fakat ikinci maçta e, ya şu çarı almayın artık yeter. E, inanılmaz bir Kiin diff oluştu. Ki Tristana seçiminin ne kadar önemli olduğundan bahsetmek lazım bu noktada. E, Tristana ile inanılmaz bir baskı kurdu Kana'nın üstüne ama Afrika'da zaten oraya yönelik oynadı. Oyun planını zaten tamamen üst koridoru bitirmek üzerine kurmuşlardı. Çok uzun sürdü maç ama bitirmeyi başardılar. E, üçüncü karşılaşmamız yine Kiin odaklı bir oyun oynamak istiyordu. Fakat bu sefer orta oyuna geçerken o kadar baskıyı kuramadılar. Skor tabelası sizi aldatmasın. E, göründüğünden daha yakın bir maçtı bu. E, olayların gidişatı bakımından. Ki e, belki de Kiin'i biraz daha yine ikinci maçtaki gibi yeterince öne geçirmiş olsa belki çok farklı noktalara da gelebilirdi ama onu tam yapamadılar e, üçüncü maçta ve T bir kazanmayı başardı. E, Cuma gününün e, serileri K T Rolster ve Hanwha Life arasında oynandı. K T Rolster, bu arada Hanwha Life'ın öbür jungler'ı dediğim arkadaş da bu, Wheeler. O da yeni geldi. otuz tane char'la yani neyse bir şey demiyorum. Ee, yani Dudu tekrardan oynadı. Yine üst koridor değişikliği. Yine ormancı değişikliği. Vista'ya bir Pantheon seçimi aldılar ki hiçbir işe yaramadı. Niye aldılar bilmiyorum. Hiç beğenmedim. Ee, artı Tema'yla da yani Tema'ya aslında uygun. Uzaktan ultilere basıyoruz. Rumble, Ziggs, Pantheon, R'lere basıyoruz. Uzaktan birilerini kesiyoruz. Teması çok güzel. Okey de Pantheon açıkçası çok bir şey yapamadı maçın içerisinde. Zaten koridor aşamasından dayak yemeye başladılar. K T Rolster tarafı da Five Kid ve Zeus'u oynattı. Zeus'u tekrardan kullandılar destek pozisyonunda. Bu arada Zeus da bence hiç fena bir dönüş yapmadı K T Rolster'a. Gayet iyi bir seri oynadı. E, iki maçın ikisinde de. Hanwha Life'da da yine dağınıklık sürüyor. İkinci maçta da acayip bir snowball oldu ve kazandı K T Rolster. Fredit Brion ve Nongshim Red Force. Cuma gününün ikinci serisi.
Ee, görece yakın bir maçtı. Koridorda, koridorlarda aslında istediği kadar üstünlük alamadı. E, Nongshim Red Force tarafı ki koridor odaklı oynayan bir kompozisyonlardı. E, ama e, hem Deokdam'ın iyi pozisyon oluşu hem biraz daha e, onların zamanla gelişmiş olan teamfight becerileri e, artık biraz daha yani bu konuda da büyük takımlara yaklaşmaya başladıkları teamfight becerileri onları bu maçta öne atmayı başardı. İkinci karşılaşmamız e, biraz daha Fredit Brion'un rahat olduğu bölgeydi diyeyim. Biraz rahatlığa yöneldiler. İnanılmaz bir orta koridor baskısı kurdular. Umti çok rahat bir maç oynuyordu. E, zaten Umti'nin yani şöyle, bu adam Lili'ye oynadığı zaman fark yaratma hamlelerini yapabiliyor. Bu arada erken oyundan istediği farkı yaratamadı. Aslında Peanut öne geçmişti erken oyunda ama kalan her yeri kaybetti Peanut'ın takımı. Ve Peanut bir ve yani bir ve dokuz atmaya çalışıyordu. E o konuda da iyi pozisyonlar buldu açıkçası Umti. Takımın kalanını cezalandırabilecek ve çok önde bir lavası da vardı. Vura vura kestiler. Ama son karşılaşmaya gelirken öyle olmadı. Ee, bir nevi bir wombo combo denemesi vardı Nongshim Red Force'un ama hiç wombo combo'ya gerek kalmadı. Yani gerek kalmadı demeyeyim. Gerek kaldı aslında. Şöyle gerek kaldı ama. Deokdam o kadar fazla vuruyordu ki yani yarısı boşa gidiyordu vurduğu damage'ın diyebilirim. E, fight'larda. Daha iyi anlatmış oldum böyle. E, Wombo Combo'ya gerek kalmadıdan ziyade yarısı boşa gidiyordu. E, aslında bu yeni bir tercih değil. M F tercihinin daha önce de kullanıldığını gördük. Fred Brion kullanmıştı galiba. Birileri daha kullandı. Özellikle Lilia ile falan da kullanıyorlar ama bu e, Diana Yasuo Wombo kombosunu çok iyi tamamlayacak parçalardan bir tanesi. Aslında bence Fredit Brion'un buna çok iyi cevapları vardı. Yani tam Wombo combo gelirken ters tarafa Gragas ultisi, Wukong'un arkaya sarkmasıyla falan. Ben açıkçası alabileceğini düşünüyordum Fredit Brion'un ama biraz elinin ağırlığından e, altında ezildi diyebiliriz e, M F'in. Fredit Brion. E, Damwon Kia ve D R X arasında çok net bir stomp oldu. Burayı geçiyoruz. Zaten artık D R X maçlarını geçmeye başlayacağız gibi geliyor. E, Cumartesi gününün ikinci serisi T bir Liiv Sandbox arasında oynandı. T bir'ın gene garip kuraba işlere giriştiği maçlardan bir tanesiydi. E, biz acayip iyi Ryze oynuyoruz. İşte Faker'ı haritaya çıkarabilmeliyiz. E, Ryze'ın yaptığını neyle yaparız? Galio ile yaparız dediler. Yapamadılar. E, Kana odaklı oynamaya çalışıyor. Ya bu takım Kana odaklı oynayamaz abi. Şunu bir anlayın artık ya. Yani bu olmaz abi. Kana'nın yani iyi gibi gözüküyor ama olmayan, iyi olmayan sistem Kana odaklı oynamanızı engelliyor abi. Böyle oynayamazsınız. Keen olsa oynarsın böyle. Eyvallah. Neyse. İkinci maç e, ben benim açıkçası çok sevdiğim bir kompozisyon değildi T bir'ın kompozisyonu ama uygulama muazzamdı. Yani alt koridorda içinden geçtiler e, Prince Effort ikilisini. Zaten hani şimdi normalde menzilli, menzilsiz desteklere karşı, tank desteklere karşı Trundle eskiden çok iyi bir support. Çok oynadım ben. Net söyleyebilirim yani. Nautilus'ları, Leona'ları, Alistar'ları falan çok rahat döversiniz. Öyle bir özelliği vardır Trundle'ın. Yani şampiyon doğası gereği. O yüzden zaten destek oynanabiliyordu eskiden. Fakat bu maçta yapılanlar Yani tak, zorladıkları takaslar, koridoru sürekli rakibin üzerine yıkışları, işte dakika dokuzdan önce kule aldılar, alamet rotasyonu yaptı bir tane Liiv Sandbox. Onlar alamet rotasyonu yaparken altta kule yıkıldı falan yani. E, alt koridordu bu maçın mimarı. E, diğerleri etkili oldular ama bu maçın mimarı alt koridordu T bir adına. dört, serinin üçüncü karşılaşması daha aslında belki de daha Faker odaklı oynamalarını beklediğimiz maçlardan bir tanesi. Ama Fate çok iyi bir maç oynadı. Dediğim gibi yani Ryze ona da yaradı diye çok iyi bir maç oynadı ve biraz da açıkçası Faker'ın elinden çalmaya da çalışıyor gibi e, takımlar bu noktalarda. Gumayushi'nin direnç gösterdiği bazı noktalar vardı ama maçı kıran adam Fate'ti bu noktada Liiv Sandbox adına. E, Pazar gün, pardon, cumartesi gününün ilk karşılaşması Afreeca Freecs ve Gen G arasında oynandı. Oldukça slow, oldukça hiçbir şey olmayan e, yavaş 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 oynanan bir maçtı. E, ve açıkçası yani şöyle söyleyeyim. E, şu Volibear'dan vazgeçmeleri lazım bir. Bence muhtemelen önceki seride de o yüzden Clid'i oynatmayıp Youngjae'yi oynattılar. E, ama bu Volibear'dan vazgeçmeleri lazım. İki, Gen G'nin bu demode kompozisyonlardan kesinlikle uzaklaşması gerekiyor. Yani bu kompozisyon demode bir kompozisyon. Neden demode bir kompozisyon? Şimdi hepsi farklı bir şey yapıyor. Okey. E, ortak noktaları ne? Savaşırsak kazanabiliriz. Düzgün savaşırsak kazanabiliriz. Şimdi bu kompozisyonların şöyle problemleri var. Geçen sezonda da aslında böyle şeyler var. Şimdi Varus dürtme odaklı bir şampiyon. Ryze genelde yakın dövüşçü gibi. Yani sürekli savaş isteyen bir ortamda. E, Volibear daha çok tempo isteyen, koridor hakimiyeti isteyen bir şampiyon. Koridor hakimiyetleri yok e, bu maçta. Yani belki alt koridordan biraz alabilirlerdi ama o kadar. Başka bir yerde koridor hakimiyetleri yok. E, Mundo zayıf tarafa oynayacağız. Hayatta kalalım. Fight'ta daha etkili olur. Şimdi bir kere Mundo ile Volibear'ın aynı anda zaten çalışma ihtimali yok bence. Yani böyle sıyrılamazsınız. Ki nitekim bence Trundle seçim bu maç için çok uygundu. Ben ormanda Trundle'ı hiç sevmiyor olmama rağmen çok fazla defans vardı karşıda. Ben zaten birini kırarım. E, arkada Orianna Ezreal'ım var. Bir şekilde zaten keseriz dedi Afreeca Freecs. Ve e, maç uzun sürmüş olmasına rağmen görünümüne kolay bir maçtı aslında. Öyle diyebilirim. E, ikinci karşılaşma e, bu sefer daha tempo odaklı oynadılar. Bu sefer nasıl tempoyu aldılar ben de bilmiyorum bu arada. Yani açıkçası özellikle üst koridordan etkili bir Sion çıkarabilmiş olmaları. Bu arada sürekli savaş kovaladı Gen G tarafı. Sürekli savaş kovaladılar. Ee, özellikle orta orta oyun dönüşünde o savaştan verim aldılar. Biraz alt koridorun kendi becerisiyle de aslında e, koridor hakimiyeti alındı ki onun da olmasını çok beklemiyordum açıkçası. Ama orta oyun geçişinde, özellikle orta oyunda iki tane orman içerisinde, rakip orman içerisinde savaş verdik. Oraları çok iyi oynayıp Gen G kazandı ama e, yani şampiyonlarıyla değil oyuncularıyla kazandılar diyebilirim bu maçı.
Ki Azir'e geri dönüşü sahnelerinden biri de oydu. E, üçüncü karşılaşması, serinin üçüncü karşılaşması çok yakın e, ve iki tarafa da gidebilecek bir maçtı. E, orta oyunda erken oyunu fena geçmedi Gen G tarafı. Sonra orta oyunda biraz kontrolü kaybettiler. E, ve Afrika tarafı üstünlük kurmaya başladı. Harita hareketlerinde öne geçtiler. Parada öne geçtiler. Sonra geç oyuna geçilirken yine kontrolü tekrardan Gen G tarafı eline aldı ve hatta rakip üstü kuşatmaya, inhibitörü kuşatmaya falan gittiler. Her şeyi vuran, acayip fazla da vuran bir e, ruler'ları vardı. Ama iki tane mi üç tane mi ne üst üste boşa giden Orianna ultisi attılar. Yani komple havaya giden Orianna ultisi attılar ki ondan sonra da savaşları kaybetti Gen G tarafı ve Afrika kovalaya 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 maçı kazanmayı başardı. Haftanın son karşılaşması Hanwha Life ve Fredit Brion arasında oynandı. İlk maçta Chovy oldu. Kalanların önemi yok. İkinci maçta Chovy olamadı. Gene kalanların önemi yok. Bu arada bayağı uzun ve sıkıcı da bir seriydi. Yani e, bu bütün bu maçların içerisinde yakın olan olmayan bir sürü seri vardı. En sıkıldığım seri buydu. Açıkça söyleyeyim. E, çünkü çok pasif geçti ve çok belli olarak geçti. En azından son maçta e, biraz üst koridora baskı kurmayı, hissettirerek baskı kurmayı başardı Hanwha Life tarafı ama onlar için de gidişat iyi değil. Şimdi gelelim bu iki haftanın notlarına. E, D R X F aldı ve bu noktadan sonra da çok da ileriye gidebileceklerini düşünmüyorum. Zaten playoff dışında kaldılar. Fredit Brion iki haftayı C alarak geçirdi. Hanwha Life iki haftayı C alarak geçirdi. Zaten galiba ikisi de birer galibiyet, iki mağlubiyet aldılar. K T Rolster bu dönemi C alarak geçirdi. Onlar da e, o yetenek eksikliğini yavaş yavaş hissetmeye başladılar ve biraz geri kalmaya başladılar diğer takımlardan. Afreeca Freecs bu arayı B eksi alarak geçirdi. T bir B artı alarak geçirdi. E, son seriyi açıkçası ben hani son seriden sonra şey bekliyorum. Gene T bir'dan bu haftada e, kadro değişikliği, trollükler, çeşitli garip modlar, intler falan bekliyorum açıkçası. E, pek umudum yok hala T bir'e dair. Liiv Sandbox A eksi alarak geçirdi bu dönemi. Tüm maçlarını kazandılar. E, gayet de iyi performanslar sergilediler ama laning'de bazı problemler var. Yani alt koridorun laning'e aksadığı zaman bazı sıkıntılar olabiliyor. E, Liiv Sandbox tarafında. Damwon Kia bu dönemi B alarak geçirdi. Gen G bu dönemi C alarak geçirdi. Ki sezonun en kötü dönemlerinden biriydi. Birinciliği kaptırdılar. Yani birinci girmişlerdi. Liiv Sandbox'a yenildiler. Birincilikte Nongshim'in arkasına düştüler. Şimdi daha da sıkıntılı bir noktaya getirdiler. Nongshim Red Force da bu dönemi zaten beş maç üst üste kazandılar. A alarak geçirdi. Şimdi önümüzde üç hafta var. Ee, ama üç haftanın daha da önemlisi takımların e, kaç maçları kaldı? E, on dört, on üç. Beşer maçları falan kaldı. Ortalama beşer maçları var takımların. E, ve şurada Nongshim Red galiba var Nongshim Red Force'la Gen G'nin maçı. Bir bakayım şuradan. Evet. Şimdi Gen G bir sıfır önde Nongshim Red Force'a karşı. E, Gen G'nin ikinci maçı kazanması durumunda Nongshim'e karşı bir eşitlik olacak. Ve eşitlikte tiebreak olmayacak. Üstlerine çıkacaklar. Nerede o maç? İki hafta sonra mı? Son hafta mı?
Son hafta son maç. Ligin son maçı. Şimdi bu şu açıdan önemli. E, Worlds'e kim gidecek noktasında çok önemli bir maç. Neden? Çünkü Gen G geçen mevsim zaten ilk ikide kaldı. Tepede kaldı yani. E, tepede kaldığı için hazır Damwon Kia'nın da sıkıntı yaşadığı bir dönemde finalden başlamak onları çok büyük bir ihtimalle Worlds'e atacaktır. Ama geçen karnede bahsettiğim gibi onlar birde kalmaları gerekiyor. Final şansını e, biraz trollemiş olabilir. Hala bu arada kendi ellerinde. Yani hala Nongshim'i yenip çok rahatlıkla üstlerine çıkabilirler. Kötü yanı e, arkadan yakalandılar. Yani kötü gidiyor olmasına rağmen sezon bir şekilde sekiz beşte Damwon Kia, sekiz beşte Liiv Sandbox ve sekiz altıda bir T bir var. Şimdi T bir'ın bu noktadan sonra daha az maçı var diğerlerinin. Onların dört maçı var. E, açıkçası T bir'ın ben yani şu performanslara baktığımız zaman açıkçası Liiv Sandbox'ı bir tık daha yukarıda görüyorum diğerlerinden. Oynadıkları oyun ve e, tuttukları form diyeyim. E, ama zor maçları var Liiv Sandbox'ın. Yani e, gerçi hepsi zor değil ama ta- takım, tepedeki takımlarla oynayacak açıkçası Liiv Sandbox. Özellikle Gen G galibiyetleri önemliydi onlar adına ama e, üç tane alttakilerle maçları var. Yani şurada K T ile, Hanwha ile ve Fredit Brion'la maçları var Liiv Sandbox'ın. Ama bir de Damwon ve Nongshim'le maçları var. Şimdi buradan üç iki çıkmaları durumunda e, ona on bire yedi olacaklar. on bire yedi ile sanırım dörtte kalabilir Liiv Sandbox tarafı. E, ama daha fazlasını alırsa üste de atabilirler kendilerine. E, sıkıntı değil. Ben Liiv Sandbox'ın burada ilk dörtte kalacağını düşünüyorum. Gen, ya bu, bu dörtlünün böyle kalacağını düşünüyorum ve T bir'ın beşten playoff'a gireceğini düşünüyorum. E, fakat hala sıkıntı çıkabilir. E, neyse bu spekülasyonlara sonra gireriz. E, bir sonraki karnede gireriz. E, haftanın beşlisine gelelim. İki haftanın beşlisine gelelim. Üst koridor seçmedim. Çünkü hiçbir üst koridorun bu hafta beşliğe girebilecek kadar iyi performans gösterdiğini düşünmüyorum. Çok istikrarsızdı bu hafta üst koridorlar. O yüzden üst koridorda Peanut var. Ormanda Croco var. Orta koridorda Fate var. Ki Gori ile Fate arasında kaldı ama Fate'in sanki maçlar etkisi daha büyüktü. Alt koridorda da Deokdam ve Kellin var. Ki Deokdam ve Kellin'in bireysel çıkışları da sezonu çok iyi etkiledi. Özellikle Dunk, yani Deokdam beni çok etkiledi bu sezon özelinde. Çünkü yaşı olan bir oyuncu. Yani diğerlerinden daha büyük bir oyuncu ama profesyonel tecrübesi az bir oyuncu. Buna rağmen çok iyi adapte oluyor ve kendini sürekli geliştirmeye devam ediyor Deokdam. E, o yüzden onu da tebrik etmek lazım. Nongshim'in çıkışında Peanut'ın yanı sıra onun da çok büyük katkısı var diyelim. Ve L C K altıncı ve yedinci hafta karnelerimiz sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.